Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir iki renkli kakaolu kek yapmak istiyorum. Çok basit, herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği basit keklerden bir tanesi. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz aynı ölçülerde sütüm, şekerim, sıvı yağım var, biraz cevizim var. Arzu eden fındık da kullanım veya sade de yapabilir. iki yumurtam var. Ben yumurta sayısını her zaman, pardon yumurtaları her zaman için iki adet kullanıyorum. Daha fazla yumurta kullanmıyorum keklerimde. Kabartma tozum ve vanilyam var. iki buçuk kaşık da kakaom var. Aşağı yukarı iki bardak kadar da unum var. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Şimdi kekimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle iki adet yumurtamızı çok güzel bir şekilde çırpalım. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ekleyelim. Şeker ve yumurtayı çok güzel bir şekilde çırptıktan sonra diğer sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Onları da bir güzel karıştırdıktan sonra kurularımızı ekleyebiliriz. Önce unumuzun yarısını ekleyelim. Kabartma tozu ve vanilyayı ilave edelim. Kek harcımızın yarısını bir kaba boşaltalım. Çünkü içerisine kakaomuzu katacağız. Burada iki kaşık kadar, çorba kaşığı kadar kakaom var. Onu da ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Kakaoyu kattığımız zaman harcımız böyle koyulaşabilir. Onu yavaş yavaş böyle sütle açtırabiliriz. Yavaş yavaş ilave edelim. Akışkan bir kıvam alana kadar sütümüzü azar azar ilave edelim. Aynen bu şekilde. Kek kalıbımızı aldık. İçini bir güzel katı yağ ile her tarafına gelecek şekilde yağladık. Şimdi öncelikle beyaz kek harcımızı döküyoruz. Üzerine kakaolu karışımı da döküyoruz.
Bu işlemi sırasıyla kat kat yapalım arkadaşlar. Evet, kekimi bu şekilde hazırladım. Fırınımı ısıttım. Şimdi pişmeye gidiyoruz. Kekim pişti arkadaşlar. Şimdi soğumasını biraz bekleyeceğim. Ondan sonra dilimleyeceğiz. Beni şu ana kadar seyreden, dinleyen, takip eden bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Harika, nefis kakaolu bir kek oldu. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.